Dün gece birçok Marvel fragmanı gelmesini beklediğim Super-Bowl etkinliğinden sadece bu dizinin gösterilmesi biraz üzse de bu dizi hakkında gördüğümüz iki fragmandan da aşırı derecede memnunum diyebilirim. İkiliyi biraz sorgu odası gibi gözükse de konuşmalardan dolayı daha çok terapi seansında bir danışman kadınıyla görüşüyorlar gibi gözüküyor. İkisi de fark ettiyseniz çocuk adamlar gibiydi.
Bak bu ne çocuk adam. Bu senin bir. Bu çocuk adamın.
Falcon aynı Cap gibi atladıktan sonra MCU'da ilk defa Madripoor şehrini görüyoruz. Çizgi romanlarda Madripoor zengin yüksek kesim ile yoksul, suçla dolu alt kesimin arasında bölünmüş Singapur civarlarında bir şehirdir. Madripoor bir noktada Hydra tarafından yönetilmiş bile olsa mutantlar için çok çok önemli bir yer olduğunu da belirtmem lazım. Hatta Daredevil'ı bile bir şekilde Hand sayesinde bu şehirden bile bağlayabilirler kısaca. O kadar kilit bir şehir bu Madripoor. Belki burasını Zemo'nun bağlı olduğu bir tür Hydra karakolu olarak da görebiliriz. Ayrıca MCU'daki Ajan Maria Hill'in de S.H.I.E.L.D'a ilk katıldığı zamanlarda Madripoor'da çalıştığı ve burada S.H.I.E.L.D'ın en gözde ajanlarından biri olduğunu da hatırlatmak isterim. Set fotoğraflarından ve bu sahneden gördüğümüz üzere Zemo'nun arkasında Falcon ve Bucky'nin yürüdüğünü görüyoruz. Bu üçlünün bir noktada ekip olacakları çok bariz gibi gözüküyor. Belki de Madripoor'da ona ihtiyaçları olduğu için mecburen yanlarında gidiyorlardır. Tahminlere göre Zemo'yu Sokovia anıtının önünde görüyoruz. Bence Zemo Bucky ile burada buluşacak ve kontrol kodlarının kendisinde çalışmadığını ilk fragmanda gördüğümüz Bucky'nin mermileri bırakma anı ile bu şekilde görürsek cidden çıldırırım. Manevi açıdan da çok çok önemli bir sahne olur diyorum. Ayrıca çizgi romanlardaki gibi mor maskesini de görmek için sabırsızlanıyorum. Bu ablanın rolü hakkında kesin bir şey bilmesek de tahmin edebileceğimiz bayağı bir şey mevcut. Görünüşe göre çizgi romanların kötü adamı Flag Smasher ve Ultimatum organizasyonunun bir versiyonu olarak bu dizide karşımıza çıkacaklar. Muhtemelen Flag Smasher çetesinden göreceğimiz bu abla için Songbird olacak söylentileri de etrafta gördüm. Yani şu anda ne alaka deyip geçeceğim bunu ama bulunsun. Flag Smasher Ultimatum ile birlikte anti milliyetçilik adına Amerika'da çok sayıda terör eylemi gerçekleştiren ve Türkçesinde de bayrak parçayıcılar adı altında diyebileceğimiz MCU'nun Ultimatum yorumu olarak karşımıza çıkacaklar gibi gözüküyor. Smasher milliyetçiliği küçümseyen ve onu anarşiyle değiştirmek istedi. Bu nedenle bu çetenin ve karakterlerin ülkeyi istikrarsızlaştırabilecek her şeye saldırması beklenmelidir. Ayrıca büyük uluslararası ve diplomatik olayları başlatarak kaos yaratmaya da çalışabilirler. Aynı bu tır sahnesinde olacaklar gibi olabilir veya buradaki patlamada.
Flag Smasher milliyetçiliğin bir rakibi ise en bariz hedefleri arasında MCU'dan John Walker olarak göreceğimiz, yani US Agent olacaktır. Steve Rogers yerine Sam Wilson seçmiş olabilir ancak hükümetin Kaptan Amerika görevini üstlenmeyi seçtiği kişi olarak Walker'ı göreceğiz. Walker'ın bu ünvana sahip olması tahmin edilebileceği gibi onu Flag Smasher'ın birinci hedefi yapacak gibi gözüküyor. Vatanseverliğin sembolü olarak hareket eden bir kişiyi öldürmek Flag Smasher çetesinin amacına kesinlikle yardımcı olup dahası da kendisi ve takipçileri için büyük sembolik bir zafer olarak tarihe geçme ihtimalini barındırıyor. 1980 çizgi romanlarında olana benzer bir şekilde büyük bir değişimle Flag Smasher ve yardakçıları başka biri tarafından manipüle edilmişti. Çizgi romanlarda ipleri çeken kişi Red Skull'dı fakat şu anki MCU durumunda bu rolü Baron Zemo'nun kontrolünde görebiliriz diye düşünmekteyim. Burada Bucky'nin pis pis baktığı kişinin Walker olabileceğini düşünüyorum. Ardından da Sam'i muhtemelen ilk fragmanda gördüğümüz Kaptan Amerika Müzesi'ndeki bu sahnede Steve'i anıyor gibi böyle bir duygusal bir an göreceğiz. Gelelim en sevdiğim sahneye. Sam kalkanı Happy'den iyi atsa da sanırım Bucky kalkanı kullanması için gerçekten ona iyi bir ders veriyor. Onu eğitiyor gibi gözüküyor. Aklıma bu sahne geldi direkt, yani ah ah güzel zamanlar şu sahneyi ilk gördüğümüzde. Neyse. Tekrardan Madripoor'a dönecek olursak küçük bir detay ama arka planda Zemo ve Sam'in durup Bucky'nin tekme attığı bu kişinin Batroc olabileceğini düşünüyorum. En azından bir bölümde gözükeceğini de biliyoruz zaten. Bakalım. Tam Madripoor'dayken de eski tanıdık olan Sharon Carter da karşımıza çıkıyor. Civil War'a göre daha iyi dövüşör olsa da Madripoor'da kaçak hayatı yaşadığını düşünüyorum. Çünkü Sokovia Antlaşması'nı bozmaktan aranmakta kendisi. Ek olarak Sharon Carter hakkında son gördüğümüz şey de Carter'ın Snap'in kurbanlarından biri olduğunu bu sahnede görmüştük. Kısacası o da Blip'le geri dönenlerden biri. Steve'in Sokovia Antlaşması'nın Civil War sonucu reddetmesi üzerine John Walker'ı atanan kaptan olarak gözler önüne bu şekilde serileceğini zaten biliyoruz. Hatta olur mu bilmiyorum ama çizgi romanlarda kalkanı Cap gibi kullanması için ilgili birim Taskmaster'ı eğitmeni olarak getiriyordu, tutuyordu. Black Widow filminin normalde çok daha önce çıkacağını düşünürsek olası bir Taskmaster sürprizine hayır demem valla. Ayrıca çizgi romanlarda Walker ve Steve kendilerini manipüle eden kişinin Red Skull olduğunu öğrenene kadar birbirleriyle savaşmışlardı. Savaştan sonra Walker nihayet kostümün neyi simgelediğini anlamış ve onu Steve Rogers'a geri teslim etmişti. Yani bunu bu diziye uyarlayacak olursak iki tarafı bir süre manipüle eden kişiyi Baron Zemo olarak görebiliriz ve elinde sonunda kalkanı olsun, kostümü olsun Sam ve Bucky'ye geri teslim edildiğini görebiliriz. Samciğim, canım. Evet, çok cool sahne ama Falconcuğum, kalkanın olsa böyle durmazsın işte. Belki de kaderinde kalkan yoktur. Hani çok güzel sahne ama bilmiyorum. Bakın gözümüz alışır umarım.
Ve fragmanın kapanışı açıldığı sahneyle aynı sahne. İkili arasındaki çok sevdiğim kimyayı aynı filmlerde olduğu gibi burada da zaman zaman komiklik ve şakalarla görmemiz bence çok hoş olacak. Ayrıca Don Cheadle'ın da dizide War Machine olarak göreceğimiz geçtiğimiz günlerde kesinleşmişti. Elimden geldiğince kaynak bilgilerle olayları ve yakaladığım detayları anlatmaya çalıştım. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.